Evet, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle beraber kurabiye ev yapacağız. Çoktandır sizlere video çekemiyordum. Ve malum yılbaşı yaklaşıyor. Şimdi ablamla beraber kurabiye ev yapacağız. <laughs> O zaman başlayalım. Ben bunun nasıl yapıldığını bu arada hiç bilmiyorum. Beraber deneyeceğiz.
Beraber bak.
Açıyorum o zaman.
Aç.
Sonra malzemelerimizi gösterelim.
<laughs>
Açamadım ki.
Heyecanlandım.
Evet, açtım. Zencefilli kurabiye. Zencefil kokuyor.
<laughs>
O zaman. Nasıl? Abla sen bunu bir incele. Ben de malzemelerimi gö- gösterelim. Bonibonumuz var.
Hmm,
Ee, jelibonlarımız var. Bisküvimiz var. Marshmallow'umuz var. Ve jelibonumuz var. Ee, bir tane daha jelibon. Son olarak da böyle çikolata sosu var.
Tabakta geldi.
Tabak da geldi o zaman.
Şunları istersen göster tek tek. Bakalım inşallah yapabileceğiz.
Ee, İnşallah yapabiliriz. Bu bunlar böyle herhalde olacak evin kapısı. Bu yanı olacak.
Yanları, cephesi.
Yanı olacak.
Aa, girişine bak, çok tatlı.
Ay şimdi kıracağız.
<laughs>
<laughs> Şimdi kırıyormuşuz ya. Bunlar da e, pencere büyük ihtimalle böyle olacak.
Bu kapısı işte, girişi o kapısı.
Ha.
O kapı girişi, bu arka.
Bu da böyle.
Bir de şey minik şeyler de var.
Çok güzel zencefil kokuyor. Ben normalde zencefil sevmem ama bu minik şeyler de büyük ihtimalle baca. Bunlar baca. Bunları böyle e, çikolata sosumuzla yapıştıracağız. E, bunları ne yapalım şimdi?
<laughs> Şimdi koy böyle hepsini tekrar.
<laughs> Şimdi bunları koyalım. Bunun bir yapılış şeyi yok mu acaba?
İşte biz silerek <laughs> zaten kendimiz yapacağız.
He, amaç yok.
Yani şimdi ne, nereleri birleştirerek başlayalım.
Tamam. Lüya avlıyor. <laughs>
Ev hali.
Her videomda illa olacak değil mi? <laughs> Heh, şimdi. Şimdi bunlar büyük ihtimalle böyle olacak.
Şöyle.
Değil mi? Lüya.
Bu da şöyle.
Bunlar şöyle olacak. Ama biz bunları nasıl yapıştıracağız?
Tam işte çikolatayla yapıştıracağım.
Tamam.
O zaman yapıştıralım.
Şimdi hadi. Glue'su yoktu zaten.
Evet, yapıştırıcısı yoktu.
Bulamadık. Kendimiz de yapmadık.
O yüzden kendimiz yapmadık. Bu normalde nişasta ve suyla yapılıyormuş. Bir yandan da Louis havlıyor. Kesin duyuyorsunuzdur. Nişasta ve suyla yapılıyormuş. Ama biz böyle çikolata...
Deneyeceğiz.
Evet, deneyeceğiz. Çikolatayla yapıştırmayı deneyeceğiz. Bence çikolatayla da olacak bu arada da.
Olmazsa hepsini yeriz yani.
Olmazsa hepsini tek tek <laughs> yiyeceğiz. Onu da biraz dök buraya. Şu marshmallow yemek için çok sabırsızım.
Dökeriz de.
<laughs> Bunu süsleme için değil, kendim yemek için.
Önce sen başla bence.
Şimdi o zaman şunları birleştirelim. Burayı çikolata sen yaptın herhalde. <laughs> Çikolata, çikolata geldi.
Gerçekten mi?
Tamam. Bunu böyle birleştireceğim şimdi.
Aynen. Şimdi ne yapalım? <laughs> Ne yapıyoruz?
Çikolata sosunu ben tam böyle birleştireceğim. Çikolata şeyini ver, sosunu. Sen, sen sür kenarına.
Kenarına mı? Bununla mı yapalım, onunla mı?
Bence bununla deneyelim bir önce.
Hmm, İnşallah olacak. Ver o zaman.
Şimdi tabii yapıştırıcısını almadığımız için. Bence o onunla pek olmayabilir ama neyse.
Neyse dur bakacağız.
Bakalım. Yılbaşını ablam ve ben o kadar çok seviyoruz ki.
Dur o tarafa da yapıştıralım.
Hayatta yapışmaz böyle. Bunun cidden yapıştırıcısını da demek ki almak gerekiyor.
Bununla mı denesek?
<laughs> Onunla deneyelim o zaman, onu aç.
Bu da olmayacak gibi ama dur bir bakalım.
Onunla olacak bence. Onu sık. Şöyle gösterelim.
Al sen sık o zaman.
Zaten çikolatayı başlattık da şöyle bir kısmını.
İşte hepsini aynı anda yapmak lazım. Ben de bunu alayım. Ben de buradan başlayayım.
Hmm. Peki şunu şöyle yapsam işte. Ay dur, ters oluyor. Bir dakika.
Yap bebeğim, öyle yap.
Şunu. Heh, bir dakika. Böyle işte.
Hadi indir aşağı ama bu yere basacak. Heh.
Bu yere basacağım. Olmayacak büyük ihtimalle.
Dur deneyeceğiz.
<laughs> Şimdi şunu şöyle yapsam.
Her tarafına bir sürelim.
Bir şey diyebilir miyim? Oldu. Şuraya biraz daha sürersem.
Gerçekten mi? Nereye? Dur.
Ee, ne yaptın?
İki tarafına da sürdüm.
Ah!
<laughs> Ya.
<laughs> Elime çikolata yapıştı. <laughs> Niye söylemiyorsun oraya sürdüğünü? Biz bunu net yapamayacağız.
Kesin.
<laughs> Her yerine çikolata bulaştırdık. Bunun demek ki bir yapıştırıcısı varmış ki insanların bir bildikleri varmış.
Tamam da bebeğim alamadık ki yoktu.
Yoktu. Biz de böyle çareler denedik de.
Bayağı gittim kaç kere yoktu.
Bunu böyle yapıştırsam
Önce kenarlarını yapacağız da. Dur bekle, şu da geliyor.
Evet. Ama şunu şuradan alır mısın? Her yeri çikolata yaptım ya.
Alıyorum bir dakika. <laughs> İnce işler.
Annem de oradan öyle yapın diye şey yapıyor.
İnce işler bunlar. Dur. Hı. Bunu da koy.
Ama durmuyor ki.
O tabak da ona küçük gelmiş çünkü.
Evet.
Yok tabak. Bence olay tabakta değil, olay bizde. Bir evi yapamadı diyecekler şimdi.
Ama ne yapayım?
<laughs> Leyacığım. Ha, bunu koy.
Yapışmıyor ki. Nişasta yok mu evde? Nişasta yapalım.
Evet, onunla yapsak. <laughs> Bizimki.
Benim ev biraz yamuk oldu ama.
Çünkü onlar çatı.
Allah.
Yan değil.
Nasıl çatı?
Nasıl çatı? <gasps> Ya. Leya bakmadan niye yapıyorsun peki?
Ben de alaka şu an. Bir dakika, bunlar çatıysa bunlar girişi bu böyle olacak.
Aşkım ver. O evet böyle olacak. Dur kenarları böyle.
Bir de resme baksaydık. <laughs> Nasıl güzel olurdu.
Tamam böyle olacak da yine yapışmayacak.
Böyle olacak da yine olmayacak ki.
Bir getir mesela.
Cidden evde nişastamız yok. <laughs>
Bir getir, olmuyor. Aniş.
Çikolata yapılı yapışmıyor. Oldu.
Aa oldu.
Şuna da sür. Dur ben süreyim.
Louis gel. Louis'cik.
Louis'e de yedirelim.
Ben kenarına da süreyim bunu. Ay başına da sürmemiz gerekecek.
Vallahi oldu.
Dur bakayım. Anne helal olsun.
Annem eğer bunu söylemeseydi biz şu anda...
<laughs> Hayır.
Hı, ablam da Louis de geldi.
Ya Louis geldi.
Ablam da bunun iki tarafını sürdü şimdi.
Gel aşkım. O bebek.
Bunu böyle. Bunu.
Esal. Benim.
Louis şu an çok mu gerekliydi peki?
<laughs> Evet. Merak et.
Bir iş yapmaya çalışıyorum burada. Ama bir şey ekleyeceğim bunu.
Tuttur Le'cim.
Hayır anneciğim, az önceki gibi.
Az önceki gibi miydi?
Hı hı. Öbür tarafında aynı şekilde.
Çok. Hı.
Tamam, öbür tarafı da öyle. Tamam, burası da bu.
Ben de istiyorum.
Ve evet, kurabiye evimizi tamamladık. Bir tek bacası kaldı. <laughs> Minnacık annemden yardım almış olabiliriz. Küçücük. Şimdi bacasını yapacağız. Çok zor oldu bizde tutkal olmadığı için ama bir şekilde hallettik. Süslemesini de ben biraz yaptım. Böyle bonibonlar yerleştirdim. Başka ne yapabiliriz?
Jelibonlar var, marshmallowlar.
Jelibonlar var. Bunu biraz bunu elimle alayım. Biraz süslemesini şuraya mesela jelibon koyabilirim, yapıştırabilirim bir tane. Jelibon yapıştırdım buraya da bir tane. <laughs> Başka ne yapıştıralım? Diş mesela. Mar Aa, marshmallow da var.
Marshmallow koy, bir sürü şey var.
Marshmallow'umuz da var. Ne yapayım? Buraya mı?
Bacayı kapatacağım.
Bacayı kapat. Duman çıkmasın. Şimdi bunu böyle. Kadar Şirinler evi gibi oldu. Bu nasıl böyle bir şey oldu?
<laughs> Jelibon var, bir sürü jelibon koyabiliriz.
<laughs> Jelibon var. Şuraya aralara jelibon mu koysam ne yapsam?
Hı hı.
Kalp var mesela.
Bir sürü jelibon var, göster onları da.
Ver. Göstereyim mi?
<laughs> Bir daha göster.
Şöyle. Şöyle. Başka neler koyabiliriz? Bonibon koyduk. Ee, yumurta koyabiliriz.
Bir tane.
Bu dişten koyalım bir tane de. Hiç sevmiyorum bunu. Sevdiğim bir jelibon değil. Ama bunu da böyle yerleştirelim. Ne yapıyoruz şimdi? Bunu çerçeveli duvara mı asayım ben?
Kapıya da ayıcıkları dikin.
Aa evet, dur, kapısı da var.
Ayıcık nerede ki?
Şurada şunlar.
He.
Şunu ver.
Direkt oturtalım.
Kola falan da var ama. Kola da yerleştirelim. İyice karıştırdık. <laughs> Bunu şuraya yerleştirelim. Jelibon. Aa, solucan var. Gel.
Bayağı tatlı oldu. Bir tane daha solucan ekleyelim. Sonra artık şeker ablası.
<laughs> Pardon.
<laughs> Abla da.
Gelmedi mi?
Evet. Oldu. Şimdi gösterelim.
Biraz pencerenin altını da bonibonlasana yavrum.
Daha birazdan mı? Ben sadelikten yanaydım ama neyse. Annem daha çok bonibonla dedi.
Ay.
Daha çok şey yapalım. Bonibon koyalım o zaman biraz daha. Ama evi de gösterelim. Biraz da kamerayı aşağı alır mısın?
Tabii ki.
Şimdi biraz o zaman kenarları da süsleyelim. Çünkü oraları şey yapmışım bayağı.
Dişlerimiz de var.
Diş koymayalım. Diş güzel değil.
Şu şeyler var. Tatlışlar var.
Şu nasıl? Oldu mu?
Şunlar da güzel.
Şuralarda kolumu çekeyim de.
Ne yap?
Tekrardan. Heh.
Bunlar da güzel.
Onları da öbür tarafa yapalım. Bütün şeyleri kullanıyoruz. Marshmallow kullandık.
Tüm jelibonları.
Evin arka tarafı bomboş ama. <laughs> Öyle sadece önünü süslüyoruz biz. Hı.
Buradan niye yapmıyorsun? <laughs>
Öyle hep. <laughs> Ben bu jelibonları da çok seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Evet, süslememizi bitirmek üzereyiz artık, değil mi?
Aynen. Şu ama bak yeşil de güzel.
Bisküvileri koymuyor muyuz? Bunu göstermiştiniz.
Nereye koyalım? Diğer tarafa koyarız onları da. En son fotoğrafta olmadı. Öne koymak istiyorsan koyalım. Ama yer var mı ki?
Abartıp şunun üstüne koyuyormuşum ya.
Şunu da bacaya koyayım. Şu önüne.
Bu da kalp.
Bacaya mı?
Ver bebeğim.
Sen de koy bir tane. Hep ben, beni uğraştır.
Hadi ben de koyayım. Ben kalp koyayım.
Şunu. Bir de son olarak şöyle yapalım.
Ay.
Hı. Koy.
Yoruldum. O kadar sert uygul...
Tamam Alessia, sen yapma.
<laughs> O kadar sert uyguluyor ki güç. Ya şaka gibi.
Kalbim düştü.
Ya. Tamam dur, kalbim düştü. Bir şey düşmedi.
Evet.
Olmuyor buraya.
Evet, bitirdik mi o zaman?
Evet.
Bitirdik.
Oldu oldu.
Yeni yılda hepimize sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Umarım bütün dileklerinizi gerçekleştirdiğiniz çok güzel bir yıl olur. Evet, kurabiye evimizi bitirdik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videonun hemen arkasına da diyorum, Instagram canlı yayınımı koyacağım. Onu da izlemek isteyenler ve izleyemeyenler için izleyebilirsiniz. Bu videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Evet. bir milyon canlı yayınını açtım. bir milyon olduk. Çok mutluyum. Beraber büyüdük. Benim çok eski fanlarım var beş yaşımdan beri. Ee, beni takip eden, beni seven, benim için editler yapan, e, bana değer veren fanlarım var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir aile olduk. Beraber büyüdük. <laughs> Ben de büyüdüm. Çok güzel zamanlarımız oldu. Editlerinizi görüyorum. bir milyon editleriniz için çok teşekkür ederim. Bu kadar e, canlı yayını bu kadar geç açmamın sebeplerinden bahsedeceğim şimdi size. E, biliyorsunuz ki Kuruluş Osman dizisine başladım. beş yıldır devam eden e, ve çok güzel bir izleyici kitlesine sahip olan bir diziye girdim. E, Fatma Hatun karakterini canlandırıyorum orada. Set nasıl gidiyor demişsiniz. Çok güzel gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Başarılarının devamını dileriz yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bu yaşta çok büyük başarılar elde ettin. Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız. Ve teşekkür etmek istediğim birkaç kişi daha var. Öncelikle ailem. Sonrasında ee, U K iletişime, Uğur Keleş menajerime, Orkun Sevinç abime çok teşekkür ederim. Ve arkamda yanımda duran herkes, herkese öpücüklerimi gönderiyorum. Bakıyorum sorularınıza da aynı zamanda. Louis de beni izliyor oradan. O zaman Yeni yıla gireceğiz. Bu yıl dilediğim her şeyi gerçekleştirdim neredeyse. bir milyon olduk. Çok güzel bir dizide oynuyorum ve şu anda oyunculuk kariyerimi de devam ettiriyorum. İnşallah daha güzel yerlere geliriz hep birlikte. Sizleri çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.